Biliyor musun? Sen ne yapıyorsun?
Ya, hiç.
Ben ağaca çıkacağım ya. Canım çok sıkıldı.
Tehlikeli oldu.
Neden tehlikeli olsun?
Hadi çıkmış.
Da. Şöyle. Oo, düştüm. Çıkamıyorum, bu ağaca çıkmak istiyorum ben. <laughs> Kollarım. Oh, evet. Heh. Şöyle yapalım. Bak. Ağaca tırmanıyorum. Olmadı. Şu ağaca tırmanmak istiyorum ama niye yapamıyorum? Biraz moral olsun. Baştan başlıyorum. Evet. Evet, ağaca tırmanıyorum. Oho. Oho, oho, oho. Hop, oo, çok yüksek. Ey Mini, beni görebiliyor musun? Hop, hop.
Görebiliyorum.
Hop, hop, hop. Şuradan çıkayım bakayım. Hop, hop, hop. Çıktı bak, burada çıktı.
Orada dursun.
Oo, ağaçtayım. Uhu. Ya, ne yapıyorsun?
Ama tırmanmış.
Hayır. Oo, tırmandım, ağaca tırmandım. Mini beni duyuyor musun?
Duyuyorum. Ya
Aha, ben ağaçtayım.
orası çok... Bak, bak düşeceksin.
Ama sen de geldin yanıma. Sen niye geldin madem düşeceğim ben? Sanki gelmese miydim bir?
Hayır bak hiç düşmedi. Ya düşeceksin.
Tamam. Ben biraz daha tırmanacağım. O, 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 düşmem herhalde ya. Düşer miyim ki?
Düşersin.
Aa, biraz tehlikeli olmaya başladı galiba. Umarım düşmem. Burası çok yüksek. Mini sen de yanıma gel. Aa! Mini ne yaptın? Düştüm ben. <laughs> Oo, ama böyle olmaz ki, düştüm senin yüzünden. Neredesin? Gelsene yanıma sen de. İn aşağı çabuk. Beni düşürdün. Hop, nasıl sıçradı sen? Hadi konuştur. Mini konuşsana. Oo, şöyle yatayım bakayım, yıldızlar ne kadar güzelmiş. La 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 la. La la la. Mini nereye gittin?
Bak.
Mini ne yapıyorsun orada? Tehlikeli dedin, kendin çıkıyorsun, anlamadım ya. Ağaca çıkmak tehlikeli değil mi ya arkadaşlar? Sonra da düşüyoruz.
Mini dur, beni bekle. Mini. Mini dilini mi yuttun? Niye konuşmuyorsun? <laughs> Mini konuşsana. Mini. Mini ne yapıyorsun? Dikkat et Mini. Aa, Mini yine düştün. Oo, Mini lütfen konuş.
Hayır, hayır.
<laughs> O Mini'ye bir şey oldu arkadaşlar.
Hayır.
Konuşmuyor. Ha?
Hayır, bir şey olmadı.
Ama düştün yani, hiç çok tehlikeli. Bir yerlerimiz kırılabilirdi.
Na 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 na.
Plastikten olduğumuz için kırılmadı galiba. Mini. Mini.
Bak nereye çıktın? Tehlikeli değil mi? Tehlikeli değil mi burada?
Orada tehlikeli aslında. Ama biz plastik olduğumuz için bir şey olmuyor. Normalde çocuklar çıkıp düşerlerse bir yerleri kırılabilir. Oh. <laughs> Arkadaşlar yine kırılmadı.
Hiçbir yerim kırılmadı.
Neden kırılmadı Mini?
Çünkü biz plastiğiz. Bak buldum. Ha?
Bir bakayım. Oo, yine düştün. Çimler çok yumuşak değil mi Mini? Mini, Mini. La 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 la. Bir şarkı söylemek istiyorum ben ya. Tohumlar Fidana'yı söyleyeceğim.
Ben de bir şarkı söylemek istiyorum.
İlk önce kim söyleyecek?
Ben.
Tamam, söyle bakalım Mini. Mini yüzünü göremiyorum.
Ta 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 ta. Çok komik bir dıbıdı, çok komik bir hayat, çok güzel na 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 na. Çok komik, çok güzel bir hayat. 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 Çok güzel, çok komik bir hayat.
Aa, değişik bir şarkıymış Mini. Teşekkür ediyoruz.
Çok güzel, çok komik, çok hayat.
Mini artık susma vaktin geldi galiba. <laughs> Şimdi sıra bende. Ben söyleyeyim mi? Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana, dönmeli yurdumda. Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana, dönmeli yurdumda. Yuvadır kuşlara, örtüdür toprağa, can verir doğaya, ormanlar yurdumda.
Yuvadır kuşlara, örtüdür toprağa, can verir doğaya.
İki batıyorum. İki battım ben.
Ne oldu, şarkımı böldün ama. Ay. Ay, Mini, şu güzel yüzünü bir türlü göremiyorum senin.
Battım.
Aa, Mini ne oldu ya bu? Niye battın? Nereye battın? İnsan nasıl batıyor ya, Allah Allah. Nasıl battın sen? Mini konuşsana Mini. <laughs> Aa, Mini, o, iyi misin arkadaşım?
Elimde ot oldu.
Ota batarsan tabii olacağı ottur. Değil mi arkadaşlar?
Bacağıma da ot gelmiş yahu.
Ohoho, bacağına. Burada otlar var.
Ben sana ot atarım kafana şarkı söylerken şimdi.
Ama ben şimdi bana ot atarsan hiç hoş olmaz. Öyle değil mi? Aa, bir ot geldi. Bak şimdi bu otlar olmuyor böyle ama. Ben burada ne güzel şarkı söyleyecektim. Al sana bir yaprak. Oo, yapraklar. Aa, gözüme kaçtı. <laughs> Gözüme yaprak kaçtı. Mini yardım et. Mini gel şunu. Gözümden çıkar şu yaprakları. Aa, elin battı. Elin yıkanmış mıydı? Bak. Elime mi soktu gözünü? Tabii elimi gözüne sokamazsın. Ne olur? Elini benim gözüme sok değdirdin sen. Öyle mi Mini? Şimdi ne yapacağım? Su bulup gitmem lazım. Oh, aa, kaşınmaya başladım. Oh, şurada ne güzel rahat rahat uyuyordum ya. Allah Allah. Mini nereden geldi arkadaş ya? Nereden geldi yanıma? <laughs> Mini garip garip hareket.
Be!
Aa, beni korkuttu Mini. Mini niye korkutuyorsun beni ya? Allah Allah.
Be!
Ah, ay.
Be!
Oh, arkadaşlar.
Be! Be! Be!
Mini'den saklanacağım. Şöyle gideyim ve kaçayım. Mini beni çok yoruyor. Of ya, gidiyorum, Mini'den kurtuluyorum. Şöyle öbür tarafa gideyim ve dinleneyim biraz. Şuraya saklanayım, Mini beni bulamaz. <laughs> Şurada saklandım.
Be!
Aa, İnanmıyorum, Mini tekrar buldu beni. Mini'yi göremiyorsunuz siz ama ben görüyorum ve sürekli beni korkutuyor arkadaşlar. Mini niye böyle yapıyorsun?
Hadi başka bir yere saklansın.
Başka bir yere saklanacakmışım.
Oraya saklansın.
Oraya saklanacakmışım ama biri görüyorsa saklandığı bir yere. Şuraya saklanayım bari. Hop. <laughs>
Be!
Aa, yine korkutuyorsun.
Oraya saklansın.
Saklan saklan, ne bu ya? Allah Allah. Of. Şurada bulamaz, otların arasına saklanayım. Mini'nin kendisi gözükmüyor.